Herkese merhaba. Bugün yeni bir ev yapımı videoyla karşınızdayız. Çiftler ve çift adaylar arasında bazı tekinsiz konular vardır. Bu konuların üzerinde gölgeler gezinir ve eğer çiftler bu konular hakkında görüş birliğinde değillerse ilişkide ufak kırıklar oluşur. Ve biliyorsunuz ki kırıklara rağmen yürümesi çok zordur. İşte bugün seçtiğimiz konu bunlardan birisi ve çok farklı bir başlık. Aldatma konusunu işleyelim istiyoruz sizinle. Ee, neden bu konu tekinsiz geliyor çiftlere? Çünkü takdir edersiniz ki bu çok popüler, üzerine konuşmayı çok isteyecekleri bir konu değil. Böyle burcunu sorar gibi, hangi rengi, hangi takımı tuttuğunu sorar gibi sorulabilecek bir konu değil. Çünkü çiftleri korkutuyor. Eğer çok köşeli bir bakış açısı varsa veya tahmini olarak daha radikal bir bakış açısı varsa bunu konuştukları takdirde karşı tarafla görüş birliğine varamayıp birbirlerini kırmaktan korkuyorlar. Bu konuyla ilgili o kadar farklı bakış açıları var ki konuyla ilgili bir görüş birliğine varmak çok mümkün değil maalesef. O yüzden biz bugün sorulmaktan çekinilen soruları konuşalım, bunları biraz açalım istedik. En başından neyin aldatma sayılacağı sorusu sorulduğunda bile kızılca kıyamet kopuyor. Sizce eşiniz, sevgiliniz ne yapmış olursa sizi aldatmış sayılır? Çok farklı skalalarda çok farklı cevaplar alabiliyoruz. Baktığınız zaman kimisi ben hayatındayken herhangi birinin aklından geçirmesi dahi aldatma sayılır diyor. Kimilerine baktığın zaman eğer bir ufak mesajlaşma vardır, bir bakışma vesaire vardır ama en azından cinsel birliktelik yaşanmamış olursa affedebilirim, oturup bunu konuşabiliriz, halledebiliriz gibi şeyler söylüyorlar. Ve insanların bakış açısı birbirinden oldukça farklılaşıyor. Sadece kadınlarla erkeklere baktığınızda pergel açıklığı iyice uzuyor. Kadınlara tabii ki bu bir genelleme, herkes için böyle olacak diye bir şey yok ama kadınlara baktığınızda benim en azından terapi odasında gördüğüm kadınlar çok kadınsı bir tepki veriyorlar. Eğer bu tek gecelik bir şeyse, sadece cinsel içerikte bir anlamı varsa, onun dışında duygusal bir anlamı yoksa birazcık daha şans vermeye meyilli oluyorlar. Çünkü kadın için onunla yaşadığı anları, özel anıları, onunla geçirdiği bir takım özel durumları karşı tarafla yaşamamış olması, karşı tarafa o değeri, o önemi atfetmemiş olması durumu biraz daha affedilir kılıyor. Ha, bunu hiçbir şekilde kabul edemeyen kadınlar da var. O örnekleri dışında tutuyoruz ama genel olarak terapi odasına geldiyse bunun tek gecelik olduğu ve cinsellik dışında bir anlam içermediği ön yargısıyla ve kabulüyle gelmiş oluyor. Erkeklerde durum biraz daha ters. Çünkü erkekler kadınlar gibi bakmıyorlar, kadınlar gibi düşünemiyorlar. Eğer duygusu olarak bir sıkıntı varsa ve birine duygusu olarak kapılmışsa ben bu şeyi, oyunu buradan çevirebilirim diye düşünüyor. Ama cinsel bir birliktelik yaşandıysa çok büyük tepki veriyor erkekler ve affetmeleri çok daha zor oluyor. Yani onlara göre duygusal bir sıkıntı varsa, duygusal bir şekilde yaklaşmışsa, sadece paylaşımları bu yönde olmuşsa, bir şeyler hissediyorsa kadın onu erkek kendi lehine çevirebilir ama dokunduysa erkeğin affetmesi çok zor oluyor. Mesela bir diğer konu, yine bununla ilgili görüş birliğine varılamıyor ama şans vermekle alakalı ben bunun bir etken olduğunu düşünüyorum.
Eğer partnerin seni aldattıysa, böyle bir şey öğrendiysen birinin biliyor veya bilmiyor olması ne derece etkili? Benim gözlemim, erkekler eğer bu aldatma olayı sevgilileri tarafından ya da eşleri tarafından aldatıldığında kimse bilmiyorsa bunu bir iç mesele olarak kabul edip bu konu üzerinde düşünmeye ya da bu konuyu çözümlemeye daha yatkın oluyorlar. Maalesef biliyorsunuz toplumsal önyargılar kadının aldatılması erkeğin aldatılması kadar büyütülecek bir şey olmuyor. Baktığınız zaman bir sürü insan kadına öğüt vermeye başlıyor. İlişkisini kurtarması yönünde bir şans vermesi için baskı yapmaya çalışıyor. E kadının aldatmadan sonra ilişkiye şans vermesi ve devam ediyor olması toplumsal olarak baskı göreceği bir konu değil. Her ne kadar kadınlar için maalesef diye başladıysam da bence erkekler için asıl maaleseflik bir durum. Neden? Çünkü bir erkek aldatıldıysa ve toplum bunu biliyorsa o kadınla devam ettiği zaman seviyor olabilir. Kendisinin bir takım durumlarından ötürü, yani her ilişkinin kendine ait bir dinamiği var ve o dinamikle alakalı bir affetme, bir şans verme potansiyeli olabilir. Ama toplum kadına açtığı kapıyı erkeğe asla açmıyor. Ve erkekler eğer birileri tarafından biliniyorsa bu durum, bu ilişkiyle ilgili verdikleri kararlarda kendi düşüncelerine göre hareket etme özgürlüğüne sahip değiller. Yani erkekler ağlamaz tezi aldatmada da devam ediyor. O yüzden bu soruya da verilebilecek genel geçer bir cevap yok. Birilerinin biliyor ya da bilmiyor olması sizce ne kadar şans vermeye ya da aldatma sonrası ilişkinin gidişatı hakkında karar vermeye etkiler? Geneli konuşmak özeli dışarıda bırakmaz tabii ki. Sonuç itibariyle biz terapi odasında olan ve sık sık karşılaştığımız durumlardan bahsediyoruz. O yüzden şu anda ben bunları anlatırken hadi canım sen de olur mu öyle şey diyen kaç kişi vardır aranızda? Bence çokça vardır. Zaten aldatmayla ilgili konu buraya geldiğinde üretilen bahanelerin çok sık duyduklarınızdan hiç duymadığınıza kadar bir pek çok şekilde karşınıza çıktığınızı görürsünüz. İşte erkeklere baktığınızda o erkeğin yapısında tek eşli olmak yok, İşte evrimi, evrimi buna yatkın diyen erkek buna uygundur bakış açıcıları var. Onun dışında kadın için işte ilgi görmeyen kadın, sevgi görmeyen kadın, destek görmeyen kadın aldatır, onun da ihtiyaçları var diyen bir zihniyet var. Eğer cinsellikle ilgili sorun varsa karşı taraf haklıdır, onun da ihtiyaçları var diyen başka bir bahaneci grup var. Hiçbir bahane bu kadar acı çektirecek bir şeyi geçerli ve doğru kılmıyor, değil mi? Ve insanlar terapi odasında belli şekillerde geliyorlar. Eğer bir çift terapi odasına aldatma konusuyla gelmişse muhtemelen hikaye içerisinde gerekçelendirebileceği bir durum vardır. Çünkü bahaneler içerisinde beyaz aldatma dediğimiz durumlar var. Evet, yalanın beyazı gibi aldatmanın da beyazı oluyor. Bana soracak olursanız beyaz denmesi aldatmanın hafifliğinden değil, affedilebilir olmasından, o aklanma kapasitesinin olmasından geliyor. Eğer bu beyaz aldatma durumu varsa, bir gerekçelendirilebilir hal varsa, çiftlerden birisi diğerine Ya da kendini bu durumun şans verilebilir bir hal olduğuna ve gerekçelendirilebilir bir durum olduğuna inandırıyorsa o zaman terapi odasına geliyor ve terapi odasına geldiğinde ilişkiye şans vermeleri adına biz onlarla çalışabiliyoruz elbette. Öncelikle lütfen aldatma konusunda büyük konuşma. Çünkü o olay başına gelene kadar ne düşüneceğini bilemezsin. Baktığında terapi odasına aldatılan kişi zorla gelmiş gibi olur. Zaten zorla gelmiş görüntüsü onu rahatlatır. Çünkü aslında gelmek istememekte, başka bir şeyler talep etmekte, karşı taraf acısını anlasın istemektedir. Anlamak ister, anlamlandırmak ister ne yaşadığını. Terapi odasında biz bu süreçleri atlatmaları için onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü bazı aldatmalar yardım çığlığı gibidir. Hani bir taraf doğru düzgün karşı tarafla üçüncü kişiyle bir ilişkiye girmeden görülebilmek için artık kendisinden vazgeçtiği zannettiği partnerinin dikkatini çekebilmek için yapar bunu. Doğru bir yol mudur? Tabii ki değildir. Ama beni gör, beni anla, ben de buradayım, bu ilişki için bir şeyler yap demek için böyle bir yola girdiyse ve kapsamı, genişliği çok büyük değilse biz bu aldatmalara yardım çığlığı diyebiliyor ve terapi odasında çalışabiliyoruz. Bu senin kabul edemeyeceğin bir şey olabilir. Henüz başına olay gelmediği için büyük konuşma demem bu yüzden. Ama kendi ilişkisini değerlendirdiği zaman bunun kabul edilebilir sınırlar olduğu, sınırlar içinde olduğunu düşünen birisi terapi odasına gelebiliyor ve biz bunlarla çalışabiliyoruz. Peki bu durum bizi nereye götürüyor? Bu durum bizi başka bir kızılca kıyamet sorusuna götürüyor. Aldatılmadan sonra şans verme sorunsalı. Yani ben asla şans vermem, asla devam etmem diyor olabilirsiniz ama henüz böyle bir olay yaşamadınız ki umarım yaşamazsınız. Peki karşınızdaki size ilişki içerisinde sürekli ilişkinin yokuş aşağı gittiğini söylüyorsa, sizden yardım istiyorsa, ilişkinizde bir problem olduğunu söylüyorsa, sık sık size konuşma ihtiyacıyla gelip bak sıkıntılarımız var, bak problemlerimiz var diyorsa, sen de karşı taraf olarak kolaya yatıyorsan, alışkanlığa yatıyorsan, problemleri konuşma yolundansa kaçmayı tercih ediyorsan, bu karşı tarafın yaptığı çok da kapsamlı olmayan bir aldatma kalkışmasını geçerli gösterir mi? Bu onun için affedilmeyi, bu onun için tekrar şans verme kapısını açık bırakır mı? Bunu düşündün mü? Bununla ilgili bile çok fazla görüş var. Ve buna kafa yorduğun zaman bir anda karşı tarafa hak vermeye başladığın için kızmaya başlıyorsun. Peki bu durum karşı tarafı mazur gösterir mi? Hiç bunu düşündük mü? Öyle bir olay ki aldatılma, karşındaki için Tasarlayarak cinayete teşebbüs gibi bir şey. Çünkü geçmişe olan samimiyetini felç edersiniz, şimdiye olan inancını felç edersiniz, geleceğe olan umudunu felç edersiniz. Sadece bir an için aldatan insanlara sesleniyorum. Karşınızdakinin sizi yakaladığını ya da sizin itiraf ettiğinizi düşünün. Aldatılan kişi karşınızda nasıl olacak biliyor musunuz? Gözlerinizin içine bakacak. O gözlerinizin arkasında yıkılan ilişkisini, o kolonların çöküşünü, o istinat duvarının çöküşünü görecek ve altında kendisi kalacak. Kaldıramayacak bu durumu. Önce suçu kendisinde arayacak. Daha mı az güzeldim, daha mı az yakışıklıydım, bir şey eksik mi yaptım, onu sevdiğini söylememi istiyordu, az mı söyledim, sevdiği yemekleri yapamadım mı acaba? Karşınızda kendini suçlayan, özgüvenin ve başkalarına güvenin adım adım yıkılışını gördüğünüz birisi olacak.
O yüzden bence soracak olursanız aldatma, tasarlayarak adam öldürmeye teşebbüstür. Yıllar içerisinde terapi koltuğunda aldatılan çok fazla insanla çalıştım. Bana soracak olursanız acı çekme skalasında onları her zaman en üstlere koyarım. Hatta e, aldatıldıklarını öğrendikleri an önceki ilişkileri ölmüş gibi, tanıdıkları insan ölmüş gibi hissettikleri için neredeyse bir yakınlarını kaybedenlerin acısı kadar büyük acıları var. Çünkü onlar da bir yas yaşıyorlar. Dediğim gibi ilk önce karşı tarafla kendilerini kıyaslıyorlar. Önce sorguluyorlar, sonra öfke duyuyorlar. Benim sana tavsiyem, böyle bir şey duyduysan aklından çıkarman gereken ilk şey intikam. Çünkü ya partnerinden intikam almak için çivi çiviyi söker mantığıyla aynı acıyı çektirmeye çalışıyor. Ya da partneri sanki suçsuzmuş da üçüncü kişi onu devreye sokmuş gibi üçüncü kişiyle ilgili planlar kurmaya başlıyor. İntikam neden olmaz biliyor musun? Çünkü böyle bir acının takası olmaz. İntikam bumerang gibi, yapacağın her şey ileride senin acı çekmene neden olacak. Öncelikle anlaman gereken şey şu. Karşı taraf tek kişilik bir yalanı oynuyor. Yani sen suçlu değilsin. Aldatılmış insan yoktur, güvenen insan vardır. Karşı taraf tek kişilik bir yalan oynuyor. Kendi inandığı ve seni inandırdığı, sandığı bir oyunun içinde. Yani o senin gerçekliğin değil. Gerçek olan sensin. Etinden et koparılmış gibi acı çektiğini biliyorum. Hatta duyduğun an ilişkinin en berbat haline razıyım. Yeter ki duyduğum andan gerisine dönelim ve bu yaşanmamış olsun dediğini de biliyorum. Ama gerçek olan sensin. Önce intikam fikrini kafandan çıkar dedik. Çünkü ne kendi acını giderecek ve hak, haklı olduğunu kanıtlayabileceksin, ne de başkalarının canını acıtarak bir yere varabileceksin. Çünkü hayatına aldığın yeni bir kişi hazır olmadığın için başkalarının hayaletiyle savaşıyor olacak. Bir diğer uzak durman gereken şey tavsiye. Umarım çok iyi dostların vardır. Umarım çok sevdiğin insanlar vardır. Sık sık arayıp dertleşmek iyidir. Acını azaltmak için konuşmak iyidir. Ama tavsiye sana iyi gelmeyebilir. Çünkü tek kişiliktir hikayeler. Sizin çiftler olarak yaşadığınız hikayelerin hiçbiri bir diğerine benzemez. Sadece bir an için gözlerini kapat ve tavsiye aldığın arkadaşın ilişkisini düşün. Sen o ilişkide onun gibi mi davranırdın? Davranmazdın. O zaman bu ayrılıkla ilgili ondan alacağın tavsiye de çok doğru olmayacak. Zaten en başında söyledim. Başınıza gelene kadar nasıl bir tepki vereceğinizi bilemezsiniz. O yüzden dertleşmek iyidir, sohbet etmek iyidir ama alacağın tavsiye sana uymayabilir. Eğer gerçekten baş edemiyorsan, arkadaşlarına dertleşmekle, birileriyle konuşmakla, biz Türklerin deyimiyle içindeki zehri dökemiyorsan o zaman profesyonel destek alabilirsin. Çünkü arkadaşlarının vereceği tavsiye muhtemelen senin puzzle'ına hiçbir şekilde uymayacaktır. Şunu asla unutma, aldatan seni aldatabildiği ve kendi yalanına inanabildiği müddetçe aslında aldanandır. Yani tek kişilik bir yalanı yaşadı ve sen buna dahil oldun. Senin gerçekliğin bu değil. Eksiklerin var mı? Vardır. Hepimizin var. Hataların var mı? Mutlaka vardır. Ama bu hatalar konuşulabilir değil mi? Gelebilirdi. Bu eksikleri gidermek için seninle konuşabilirdi. Hatalarını söyleyebilir. Kendi hatalarını, katkılarını görebilirdi. Bunların hiçbirini yapmadı ama başka bir yolu seçti. Belki de yaptı, geldi. Kendini bu konuda suçluyorsun. Benimle konuştu, düzeltebilirim diye. Düzeltmediğin noktada gidebilirdi. Seni bu üçgene dahil etmeyebilirdi. Ama bunların hiçbirini seçmedi.
Ve seçtiği yol canını çok acıttı. Ama bu konuda suçlu olan sen değilsin. Eksiklerin, hatan olması ya da bir şeyleri söylediği halde yapmadığın için aldatılmayı hak eden değilsin. Hiç kimse böyle bir şey hak etmez. Tüm bu anlattıklarımıza rağmen ne yaşarsan yaşa bu hikaye sana ait. Kararın ne olursa olsun tercihi yapan sen olmalısın. Belki bugüne kadar çok büyük konuştun. Ne yaparsa yapsın aklından birini geçirirse dahi ben bunu aldatma sayarım, dönüp de yüzüne bakmam dedin. Belki tam tersini söyledin. İşte erkekler sevmese de cinsellik yaşayabiliyorlar. İşte kadınlar cinsellik yaşamadığı müddetçe, dokunsal bir takım şeylere girmedikçe yazışmaları etmeleri, akıllarının kayması normal dedin ama şu an affedemiyorsun. Ve geçmişe dönüp baktığın zaman bu kararı vermeye seni iten şeyleri anlayamıyorsun. Ama hikayen her ne olursa olsun kararı verecek olan sensin. Geçmişte ettiğin büyük cümlelere takılma. Sen geçmişteki insan değilsin. Hikayen ilerledi ve farklı bir insansın. Farklı kararlar verebilirsin. O yüzden tavsiyeler tehlikeli. O yüzden intikam duyguları zehirleyici. Hikaye senin hikayen. Çift ilişkisi olarak dört duvar arasında ne yaşadıysanız sizin aranızda yaşandı. O yüzden seçim yapacak olan sensin. Kendine zaman tanı. Her ne karar verecek olursan o, o karar sana ait olacak. Başka kimseye değil. Kendine zaman tanı ve sağlıklı düşünmeye çalış bir süre. Yapman gereken en önemli şey bu. Biliyorum fiziksel acı çekmekle, telefonu açıp işte bu, bana bunu neden yaptın diye tekrar tekrar sorup anlattırmakla, üçüncü kişiyi arayıp öfkeni kusmakla, özledim demek arasında gidip gelen bir ruh hali içindesin. Unutma, bu da normal. Çünkü bu olayı öğrendiğin anda belki de duyguların hala çok yoğun ve çok tepedeydi. Belki ilişkinizde bir soğukluk vardı da bunu yaşadın ama bu olayı öğrendiğin anda duyguların tekrar kabardı ve müthiş bir kaybetme korkusuyla nefretle sevgi arasında gidip gelmeye başladın. Bunların hepsi çok normal. Bu duygusal gelgitleri yaşaman çok normal. Kendinle duygularını yaşama konusunda da izin ver lütfen. Çerçeven değişecek, kenarları kalınlaşacak, köşeleri sivrilecek, içeriye birini almakta zorlanacaksın belki ama eni konu tıpkı hayat gibi bir şeyler değişecek, dönüşecek ve sen de ayağa kalkacaksın. Hani hatırlıyor musun, aldatma için tasarlayarak adam öldürmeye teşebbüs demiştik. Ben terapi koltuğunda oturup da kendisini aldatan insanlara teşekkür edeni bile gördüm. Çünkü bazen çok kötü bir yalan güzel gerçeklere, güzel zamanlara kapı aralaması için bir vesiledir. Dedim ya, o çerçevenin içine mutlaka yepyeni bir resim koyacaksın. Çünkü tüm çerçeveler güzel resimleri bekler. Hani diyoruz ya, geçse de yolumuz bozkırlardan denizlere çıkar sokaklar diye. Tüm sokaklarınız en güzel denizlere çıksın. O zaman bir sonraki videoya kadar sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, bizi takipte kalın, hoşça kalın.